Bir Talisca meselesi var. Yine alevlendi, gene alevlendi. Zaten hiç bitmemişti ama ne olacak, ne bitecek?
Suudi Arabistan maçında her gün Talisca arkadaşlarıyla vedalaştı. Talisca eşyalarını topladı. Talisca son kez bir tesislere bakış attı <laughs> diye her gün bir haber giriyor.
PlayStation oynadı kardeşiyle.
Ben de her gün doğal olarak bu haberler çıktığı için bir araştırmaya girmek durumunda kalıyorum. Ama yani bugün de bitmedi. Bugün de biten bir şey yok ortada. Bu iş Göztepe maçı sonrasında kaldı şu anda. Göztepe maçından sonra ne olur? Şimdi bir kere ben Fenerbahçe'nin şu anda istese bu transferi yapabileceğine inanıyorum. Nedir o? İşte biraz daha başka şeylerden feragat edip Talisca'yı şu anda Fenerbahçe getirebilir. Fenerbahçe'de sanki, bak bu benim yorumum yani bilgi olarak anlaşılmasın. Sanki biraz süreci uzatmaya çalışıyor gibi geliyor bana.
Ne kazanır bundan Fenerbahçe? Başka yöne bakıyor anlıyoruz tabii.
Mesela Asensio'nun Paris Saint-Germain'deki durumu belli mi?
Hiçbir şey yok. Şerki falan konuşuldu geçen güne kadar.
Yok, Şerki o, o imkansız bir şey.
Çok zor bir transfer ama yani.
Lyon başkanının radarına sokma Fenerbahçe'yi şu anda, biliyorsun o biraz sert konuşuyor biliyorsun.
Yok, benim o gücüm yok. Benim o gücüm yok.
<laughs>
Benim o gücüm yok ama konuşulan bunlar tabii. Biz de sana soracağız bulmuşken.
Evet.
Mecbur.
Rayan Cherki yirmi beş üzeri konuşulan bir oyuncu. O yüzden ben Türkiye'ye gelmesini, yani Mikautadze gelmiyorsa Cherki'nin gelme ihtimalinin eksi olduğunu düşünüyorum. Yüzde sıfır bile değil.
Peki Talisca meselesi?
Talisca konusu bence Fenerbahçe zaman kazanıyor şu anda. Bir fırsat, bir şey olur mu? Belki de daha iyisini bulur muyuz? Heyecanını yaşıyorlar. Çünkü şeyden çok e, ne derler, iştahlandılar. İki tane. Biri Premier Lig'den, biri Paris Saint-Germain'den stoper aldınız. Ve taraftarın nabzını da ölçerek tabii e, görüyorlar bunları. Bizim gördüklerimizi. Şu anda Fenerbahçe taraftarı e, baktığında ne Galatasaray, hani Ahmet Kutucu dışında bir transfer açıklamış, Beşiktaş açıklamamış, Trabzon bir Ukrayna'dan bir oyuncu getirdi.
Evet.
Onun dışında hareketsiz, çok ihtiyaç olunan iki pozisyonu iki tane oyuncuyu hemen arka arkaya indirdi. Şimdi bu yönetime çok ciddi bir puan toplattı şu anda başkana ve e, yönetime. E şimdi bunu da gördüler. Ya bir de daha iyi bir hücum oyuncusu bulabilir miyiz? Daha böyle star seviyesinde veya ne bileyim daha genç yetenek ama yüksek potansiyel bir oyuncu bulabilir miyiz? Heyecanı olabilir diyorum ben. Bu nedenle de bir fırsat çıkarsa da hiç belli olmaz. Bir bakmışsın Fenerbahçe Talisca'yı getirmemiş.
Bu kadar uzadıysa zaten bence olmaması lazım ya bazı şeylerin. Bilmiyorum ama Beşiktaş için de ben aynı şeyi düşünüyordum. Ama ben e, o konuda hani e, Gökmen'le çok fazla aynı fikirdeyim. Dün akşam Talisca olsaydı <laughs> bence o maç sıfır sıfır bitmezdi mesela.
Beşiktaş'ta bizimkiler istemedi.
yirmi dakika bile olsaydı. Futbolda böyle oyuncular e, eğer kompakt kalabiliyorsan hele, mukavemetin de yüksekse, skorda tutuyorsa seni, böyle oyuncular çıkar.
Kesinlikle.
Birkaç dakikalık sekansta maçı alır. Farklı şeyler konuşulur. Ben öyle bakıyorum.
Talisca'yı Mourinho bile durduramaz. Net yani. Durduramaz yani.
Öyle de bir durum var mı yani? Mesela <laughs> Mourinho'nun çok da fazla istemediği ama yönetimin başrol oynadığı bir durum da var mı?
Bence bu da etkenlerden bir tanesi.
Var değil mi? Sezon başından beri var bu ya.
Yani e, bu kadar nasıl söyleyeyim Beşinci viteste gitmiyor Fenerbahçe bu transferde.
Evet.
Biraz bence bunun da etkisi var.
Ben de öyle düşünüyorum.
Hocanın, hocanın düşüncesinin etkisi var.
Yani.
Bir de piyasaya bakma etkisi var. Çünkü şöyle <laughs> Fenerbahçe en son hatırlarsanız Santrfor'unu çok güzel bir dönemde bitirdi. Ağustos başı gibi bitirdi değil mi? İşte bir on Ağustos arası, şu anda ezberden konuşmayayım. En-Nesyri geldiği gün kimse ağzını açtı mı? Ben duymadım. İyi bak Sevilla'nın oyuncusunu alındı. Yaşı da çok yaşlı değil filan.
Öyle tabii.
Fas milli takımıyla Fas milli takımıyla Dünya Kupası'nda iş yaptı filan.
İstim üzerinde bir oyuncu alındı. Net.
Aa bak Amrabat'ta filan. Gayet olumluydu. Ta ki Osimhen gelene kadar.
Evet.
Şimdi Osimhen bir geldi, bütün şey dengeler bozuldu Fenerbahçe aleyhine.
Ama şurada bir şerh koyalım mı? Yani büyük takımlarda eski e, deyimiyle leblebici sever biraz. Öyle ya da böyle En-Nesyri o tarzı fazla. Mesela Osimhen Icardi. Osimhen harika bir oyuncu ama Icardi her zaman çok daha fazla akılda kalacaktır. Bu tabela işi büyük takımlarda kafada, algıda oturmuş.
Tamam ama yani yarattığı etki açısından söylüyorum. Tabii ki ben ama yarattığı etki açısından söylüyorum.
En-Nesyri
Ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani transfer döneminin örnek veriyorum Fenerbahçe bir Şubat'ta Talisca'yı da aldı, transferi kapattı. Arada on, bin, on gün daha var.
evet.
O on günde Galatasaray Osimhen'in yanına Kvaratskhelia'yı da kiralarsa, Paris Saint-Germain'e transfer olduğunu biliyorum. İsim e, attım yani.
Hı hı. Anladım.
Kiralarsa o zaman işte Fenerbahçe yönetimi zor duruma düşüyor. Anlatabiliyor muyum?
Yani büyük balık peşinde diyorsun şu anda galiba.
Bir, hayır hayır.
Olabilir.
Ben biraz uzaması yani ben Fenerbahçe yönetiminin bu transferi şu an istese bugün bitirebileceğini biliyorum. Ama bitmiyor bu şekilde. Yok menajeri onunla görüşecekmiş. Yok Talisca eşyalarını toplayacakmış. Yok süreç uzamışmış. Yani biraz böyle bana bunlar şey geliyor.
Suni.
Suni geliyor. Bu yüzden ben benim hissiyatım başka bir seçenek çıkar da biz o esnada tek ayak üstünde yakalanırız.
Kontrpiyede kalmayalım.
Kontrpiyede kalmayalım düşüncesinin de olduğu kanaatindeyim. En azından tecrübelerim bana bunu söyletiyor. Ee, bir de yaz transfer döneminde yaşanan En-Nesyri sonrası gelen Osimhen etkisi Fenerbahçe yönetimini çok zor durumda bıraktı. Yani bunları e, bizden çok daha fazla hesap ediyorlardır diye tahmin ediyorum.
Böyle bir etkileşim var diyorsun.
E, yani olmadı mı abi şimdi Eylül ayının ortasından itibaren Osimhen'i nasıl almazsın, En-Nesyri'yi nasıl bırakırsın, Acun Ilıcalı'ya neler söylendi, başkalarına neler söylenmedi mi yani?
Ya yarın iki tane kötü sonuç olsa gene transferlere de kimse bakmaz. Yani yine bir şeyler söyleyecek bir şey bulunur illaki. Bu artık Allah'ın emri ama
Ama sen sen yaptıktan sonra Galatasaray yaptığı anda böyle bir şey doğuyor.
Ama transferin çok etkisi var son iki sezondur.
e, olabilir tabii.
Yani bunun psikolojik bir etkisi doğuyor.
Net.
Anlatabiliyor muyum? O bayağı da gidiyor yani.
Sen mesela şimdi üç tane dört tane daha iyi transfer yaptın. Allah göstermesin. E, Avrupa'dan elendin. İnsanların söyleyeceği şey belli yani. Bu kadar transfer Süper Lig için mi yaptınız abi? Niye böyle yaptınız?
Vallahi orayı orayı hiç kimse kusura bakma.
Niye öyle yapmadınız?
Bak oraya girmedik.
Mesela.
Şimdi Fenerbahçe'yi konuşuyoruz. O yüzden gireyim. Transfer gündemi dedik ama mesela dün ben Mourinho'nun açıklaması, maç sonu açıklaması bana göre çok büyük sıkıntı yani.
Bence de.
Bir puan yetiyor. Belki dokuz puanla da çıkabiliriz. Puan almamız maç önünde de söyledi, maç sonunda da söyledi.
Maç önünde söyledi bir de. Maç önünde.
Zaten Avrupa Ligi'ne katıldığımız ya birinci ya ikinci maçtı. on bir puanla çıkarız herhalde dedi. Yani bak şimdi bu zaten kafayı ilk sekize değil ilk yirmi dörde e, hedefi koyduğunu gösteriyor.
Öyle.
E şimdi yani ya ben bunları söylediğim zaman tekrar tekrar belli bir kesim hak veriyor, belli bir kesim de bana kızıyor. Tamam mı?
Sert kızıyor ama değil mi?
Şimdi bak abi siz bana söyleyin.
<laughs>
Fenerbahçe dünyada sekiz milyar insan yaşıyorsa en az yedi buçuk milyarının ismini bildiği bir teknik adam getirdi değil mi? Her şeyin ötesinde marka değeri olarak.
Tabii ki.
Abi ben ama o zaman ilk yirmi dört mü yani benim olayım?
Evet.
Daha birinci, ikinci maçtan. Bir de biz Lille elenip şu cümleyi de duyduk. Şampiyonlar Ligi'ni alamayız ama Avrupa Ligi'ni alabiliriz de duyduk biz.
Doğru. Onun üzerine bu maç öncesinde, Lyon maçı öncesinde hoca net bir şekilde şunu söyledi. Futbolcuların mutlaka öncelikle bu maçı düşünmek zorunda ama ben bir teknik adam olarak hafta sonu Göztepe maçında düşünmek zorundayım dedi. Ben o an anladım ki e, buradan bir puan olursa denk getirirse bir sıfıra üç puan.
Ya şu cümleyi şimdi yine beni aynı konuya getiriyorsun. Şu cümleyi İsmail Hoca kursa
Tabii canım. Konuşulacak bir şey yok. Ama buralara da gelelim, bunları da söyleyelim yani her şeyden de imtina ederek ya mutlaka geri kaçarak olunmaz.
abi ben söylüyorum. Belli belli e, şimdi bak ben mesela yayınları izliyorum. Böyle bir buçuk saat yayın yapıyorlar. Tamam, Fenerbahçe çok kötü oynuyor. Fenerbahçe inanılmaz. İrfan çok kötü. Osayi çok kötü. Fred çok kötü. O çok kötü. Bu çok kötü. Kimse hocadan bahsetmiyor abi. Çok inanılmaz bir şey bu, biliyor musun?
Evet, evet.
Ya nasıl bir koruma kalkanı var ya?
Marka olmak böyle bir şey ama yani.
Ya tamam abi marka, biz de saygı duyuyoruz markaya da.
Bu yani.
Yani e, altı yedi ay oldu yani.
Ya tamam, ben sana zaten haksızsın demiyorum.
Ha.
Ben sadece tespit yapıyorum. Bir noktadan sonra mutlaka Jose Mourinho'dan bahsediyorsun.
Ya bu kadar da bu kadar da şeyden çekinmeyin ya. Ya nedir yani, futbol oynatırsa zaten kalır, oynatamazsa gider abi. Bu kadar basit.
Peki e, hemen şu Fenerbahçe'nin önündeki o maçı da arkadaşlarımızdan rica edelim. Sonra bu ilk bölümle birlikte Fenerbahçe'yi bugünlük kapatacağız. Burada yorumlarınızı rica edeyim. Bu tura e, Gökmen seninle başlayalım lütfen.
Yani buraya baktığımda Fenerbahçe Galatasaray deplasmanına kadar bence kaybetmez. Böyle bir e, bakış açı, bakış açısı içerisindeyim. Şimdi Göztepe maçı, evet.
Midtjylland'ı katarak mı söylüyorsun?
Yani Fenerbahçe'nin bu maçı kazanması lazım. Öyle bir puan falan hikaye yani. O işler yok berabere kalırsak dokuz puanmış bilmem neymiş. Yani on puanmış. O Fenerbahçe'nin burada hesaplayabileceği bir şey değil bence.
Fenerbahçe çok benziyor bu takım.
Göztepe maçı biraz zor bir atmosferde geçecek. İlk ligin ilk yarısındaki mücadeleden dolayı. Erzurumspor zaten çok büyük sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Alanyaspor deplasmanı biraz zorlayabilir. Kasımpaşa mücadelesi de ama yani Fenerbahçe'nin özellikle yapacağı yeni transferlerin de etkisiyle beraber Galatasaray maçına kadar kayıpsız gideceğini düşünüyorum. Talisca da gelirse Galatasaray deplasmanında bence favori Fenerbahçe.
Tabii hazır gelirse, haftada üç antrenman yaptıkları bir sürecin ardından fiziksel olarak ne durumda bilmiyorum.
Hazır. Hani o hazır hazır gelirse durumu şöyle. Yani Talisca'nın çok da böyle kondisyon yüklemesine falan filan bir şeye de gerek yok. Talisca şu an Fenerbahçe'nin frikikçisi kim? Frikikten en son bu sezon gol attı mı Fenerbahçe? Yani.
İşte en son Beşiktaş'ta Jesus, Fenerbahçe'de Fred falan kullanıyordu.
Yani.
İrfan attı Lille.
Tamam, İrfan attı.
İrfan, İrfan atıyor evet.
Yani sezon genelinde böyle abi Fenerbahçe'nin gözü kapalı frikiğini, duran toplarını böyle emanet edebileceği biri olduğunu düşünmüyorum.
E net tabii. Tabii.
Yoktu. Geçen sene de yok.
Galatasaray'da da yok, Beşiktaş'ta da yok. Yani Talisca geldiği zaman Ronaldo'nun bile frikiyi bıraktı, iki adım geriye gittiği bir futbolcudan <laughs> bahsediyoruz.
Galatasaray'da Sara var.
Yani o yüzden Talisca varsa her şey mümkün. Fenerbahçe'ye de gelirse, ya şu an mesela Fenerbahçe bölümünü kapatmadan işte puan farkı üç mü altı mı diye sordum. Bence ikisi de değil. Bence beş puan. Çünkü Skriniar hamlesiyle beraber Fenerbahçe Galatasaray'ın imajını çizdi, bir puanı kaptı diye düşünüyorum.